Son günlerin en çok gündem belirleyen partilerinden Yeniden Refah Partisi'nin Genel Merkez Yöneticilerinden Muhammet Fatih Müjdeci Bey de Dodurga'dalar.
Evet. Evet.
Efendim, seçim çalışmalarınız hızla devam ediyor.
Evet, ben ayrıyeten de Çankırı'nın kurucu il başkanıyım. Ee, bugün on birinci gelişimiz Dodurga beldemize. Bugün de seçim koordinasyon merkezimizin açılışını yaptık teşkilatımızla birlikte. Allah'a hamdolsun adayımızı belirledik, meclis üyelerimizi bitirmek üzereyiz. Ee, bu seçimlere en hızlı şekilde hazırlanıyoruz. Tabii biz burada çalışma yürütürken Türkiye genelinde yapmış olduğumuz faaliyetlerin bir yansıması olarak vatandaşlarımıza e, rakamsal olarak iki yüz elli bin üzerinde üyeye ulaştığımızı, seksen bir ilde dokuz yüz yirmi iki ilçede teşkilatlandığımızı, e, önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Dodurga'nın aslında bir ön seçim olduğunu ifade ettik. Burada da teveccüh, Genel Başkanımızın ismi duyulduktan sonra bu bölgede çok üst seviyede ilgi alaka var. Önde gelen ailelerden aday çıkardığımız bir kardeşimiz ve yanında da dokuz tane meclis üyemiz inşallah olacak. Burada bizim şu anda öngördüğümüz ilk üçte olacağımızın işareti. Tabii seçime daha bir aylık bir süre var. Bu uzun bir süre. Siyasette yirmi dört saatte uzun bir süre. Ama inşallah belirleyici bir parti olarak Yeniden Refah Partisi en iyi şekilde burada temsil edilecek.
Evet, adayımızın ismini zikredelim.
Adayımız da Hakan Bey, Hakan Kuşçu.
Evet, hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Bu bir de tarihi süreci de alabilir miyiz başkanım sizden? Nasıl oldu burada?
Tarihi süreç Sayın Muhammet Fatih Müjdeci ile burada tanıştık. Ee, biz dileklerimizi söyledik. O da bize önderlik etti. Sağ olsun, var olsun. Sayın e, Fatih Erbakan'ın da bize büyük desteği var. Yeniden Refah'la inşallah burada bir şeyleri değiştireceğiz.
Ne değişecek başkanım?
Ne değişecek?
Eksik nelerdi Dodurga'da?
Ee, Dodurga'da eksik olan şu: Dodurga'da üç beş kişinin yönettiği ama diğer kesimin yok sayıldığı bir yer Dodurga Belediyesi. Ama biz burada topluluk olarak yaşayacağız. Herkese, garibiyle, parası olmayanla, parasızla, hepsiyle beraber olacağız. İnşallah burada her şey değişecek.
Evet. Bir milli görüş hamlesi var burada.
Evet, milli görüş gümbür gümbür geliyor inşallah. Fatih Erbakan'ın, dediğim gibi Çankırı İl Başkanımız Muhammet Fatih Müjdeci'nin büyük çabaları var. Bizi de ikna etti. Allah razı olsun. Doğru yolu bulduk.
Hayırlı olsun efendim.
Sonuna kadar Erbakan.
Amin. Tabii bu vesileyle ben size teşekkür ediyorum. Medya Ankara vesilesiyle de adayımızı ilk defa burada tanıtmış olduk. Daha kamuoyuna paylaşmamıştık. Adayımız Hakan Kuşçu ve yanında ekibiyle beraber. İnşallah buralardan hayırlı netice alırız. Tabii bu bölgeyle alakalı da projelerimiz de var. Ee, bir tanesi süt entegre tesis projemiz. Eylem planımız yüz seksen gün içerisinde burada faaliyete geçirmek. Burada e, büyükbaş hayvancılıktan, etinden, sütünden, tereyağından, peynirine kadar bir kooperatif sistemi olacak ve bu kooperatif sistemi de kar paylarını milletimizle paylaşacak, kamuoyuyla paylaşacak. Burada vatandaşımıza anlattığımız zaman ayağı yere sağlam basan bir proje olduğu için karşılığını buluyoruz. Yine aynı şekilde dışarıya göçü önleyebilecek hamlelerimiz var. sekiz tane hamle projelerimiz. Burada inşallah milletimiz ferasetini gösterecek. Önümüzdeki seçimlerde de iki bin on dörtte belediyelikten köylüye düştü hatayı yapar AK Parti'yi tekrardan seçmeyecek diye temenni ediyoruz.
Peki. Hayırlı olsun efendim.
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.